Getir.
E, yumurta olur tabii Azat Bey. Al. Evet kızlar, herkese hayırlı sabahlar olsun. Biz böyle Azat'ımla uyandık. Ve Azat ne istiyormuş kahvaltıda?
Melemen.
Nasıl bir melemen? Sade domatesli melemen istiyor ablaları. Değil mi?
Hı hı.
Heh.
Bir de
Bir de yumurta kıracak üstüne.
ben karıştırırım.
Dur anne bir tane de sarımsak sana koysun. Sen karıştır şu kaşıkla. Bu arada yumurtalar hep kendi kıracak mutlaka.
Tuz, tuz. Heh.
Tuz vereceğim sana. Dur sarımsağını getireyim.
Ama bakın arkadaşlar bu gerçek.
Ee?
Bu ne gibi? Bu neye benziyor?
Kayısıya.
Kayısı bu renk mi?
<laughs> Evet o renk. Hadi bakalım. Ben de çay üstüne koydum. Kaynasın. Kahvaltımı yapalım. Ee, geri kalan işlerimi halledeyim. Ondan sonra bakarız gün içerisinde neler yaparız.
Arkadaş
Hava yine bir yağmur bir yağmur, hiç sormayın ya. Vallahi hiçbir şey yapamıyoruz.
en azından bu en azından bugün yağmur yok.
Evet tıkalıp kaldık Azat. Var var, nerede yok? Baksana şarıl şarıl yağıyor. Bir gece camları açtım ki abo nasıl yağıyor.
Anne, en azından bugün damla damla yağmur var.
Hey. İşte var oğlum var. Yüzme müzme hayal oldu bu sene.
Ama
Kızlar yağmura yağmura maşallah. Allah'ım ne olur şu yağmur Türkiye'de yağsın da o yanan ormanlar sönsün, o yanan yerler sönsün inşallah. Kurban oldum Rabbim. Her yer yine yanıyor geçen senenki gibi. Ne kadar üzücü, yazık o hayvanlar, o şeyler. Of. Şunun da ne olduğunu hala çözemedim. Kızlar bu ne kız, bu biber mi anam, bu ne, ben buraya dikmişim bu. Unutmuşum ne olduğunu. Ay. Şuna bakın biberlerim de büyümüş ablaları. Ay, çiçekler yağmurdan ölüyor bu sefer de. Evet kızlar, yoğurt mayalamaya başladım. Ee, Viyana'dan geldiğimden beri yoğurdum yok. Hep Viyana'daydım ya, yoğurt yapmadıydım bayağıdır. Şimdi hemen dedim biraz e, yoğurt mayalayayım. Hemen şu ocağımda e, pratik, bulaşık çıkmadan tertemiz yoğurdum oluyor. Buna da bir bardak su koydum kızlar tencerenin dibine. E, soğuk süt, ısıtmıyoruz hiçbir şey. Bir tane sıvı krema kattım şöyle içine. Ve ilk e, mayalama için mayalanacak yoğurdum yok evde, bitirmişler hep. Şöyle bu yüzde on yağ oranı alıyorum kızlar, yoğurt mayalarsanız evde hani fark etmiyor ama ilk e, yüzde on olması çok önemli. Güzel yağlı ya da süzme, gazi süzme yoğurt var ya, e, o da çok yağlı, o da çok güzel oluyor. Ya da onu kullanabilirsiniz. Şöyle iyice karıştırayım bunu. İki kaşık da yoğurt kattım. Şöyle güzelce bir karıştırayım. E, pürüzsüz bir hale gelsin. Şişelerine dolduracağım.
Tencereye dizip ocağa koyup yoğurt ayarını yapacağım epten. Ondan sonra kendi kendine e, yoğurdum hazır olacak. Buzdolaba koyarım. İki günde öyle bekletiyorum. Çok güzel oluyor. Hemen açmıyorum. Taş gibi oluyor kızlar e, biraz beklerse. Sonra da peynirimizi yapalım, tamam mı? Çünkü Can süt aldım ya diye kime dedi zaten ne zaman yapacağım. Bak çıkarttım, yapacağım. Yoğurdu halledelim, sonra da peynirimizi yapalım. Hadi güzel kızlar. Şişelere koydum. Şöyle güzelce karıştırıp kapağını da kapatır. İşte peçete yapayım, ben göreceğim. Şöyle derecesini de yoğurt ayarına getirdim. Bu saat önemli. Hani yoğurt yapmak isterseniz bu çok önemli. Çünkü onlar birbirine bağlanıyor. Ondan sonra da şurayı da A'ya getirdim. Birbirine bu mavi ışık geldi mi demek ki birbirine bağlandı. Eğer mavi ışık çıkmıyorsa e, yeniden yapacaksınız. Bağlanmıyor çünkü. Hadi bakalım kendi kendine yoğurdumuz olsun. Ben de peynirimizi yapayım. Ne yapayım başka kız? Peynir yapalım. Şöyle sütlerimi açtım. Hepsini içine dökeyim. E, dört paketten yapacağım. Az olsun zaten. Bir ben bir de Can yiyor. Çocuklar yemiyorlar anam. Normal peynir yemiyor ki onlar, hep kaşar yiyorlar. Ne anlıyorlarsa. Oysa böyle peynirler daha güzel. Hı. Kızlar peynir mayası kullanmıyorum. Kendi ev e, yapımı oluyor. İsterseniz sirkeyle yaparsınız. Kimi yoğurt katıp e, yoğurt eşkitiyor, e, peynir yapıyor. Limon suyu kullanabilirsiniz. E, ben de gerçek limon kullanacağım. Bir tane limonun suyunu içerisine sıkacağım. Süt kaynamaya başladıktan sonra. Bir de sıvı krema koyacağım içine. Daha e, yağlı olsun diye peynir. Hani bu sütler o kadar da yağlı değil. Şey ediliyor. Yağı alınmış biraz bunların. Ha, şu koca tencerede azıcık peynir çıkacak. <laughs> Derseniz peynir abi süt ucuzdu şu an. Hani peynir almak daha karlı değil. Daha karlıdır da. E sonuçta bu kendi yaptığın peynirin değil mi? Heh. Şöyle bir de e, kahve sütüm vardı. Dolapta kullanmıyorum. Bu da krema gibi bir şey zaten. Bunu da katabilirsiniz. E, hiçbir şey olmuyor. Tadı güzel olur. Böyle bol kaymaklı. Hı. Bir tane de sıvı krema katacağım ablaları. Dur onu da açayım. Bir tane de sıvı krema. Yağ oranını fazlalaştırmak için. Tabii sıvı kremanız çoksa iki üç tane de katabilirsiniz. Ama bize bir tane yeter. Zaten o şeyi de kattım. Hadi bakalım bir karıştırayım. Şöyle karıştıralım. Kaynamaya durursa limon dökelim içine. Ben bir limonumu sıkayım. Ondan sonra şey yaparız. Hallederiz.
Kızlar limonlarım böyle küçük, e, iki tane yapacağım. Tabii büyük sulu limonsa bir tane yeter. Bak hele hiç suyu yok ki limonun. Hatta üç tane de yaparım çünkü bir çay bardağına yakın çıkması lazım. Eğer limon suyu ya da limonla yaparsanız. Evet kızlar, sütüm kaynamaya başlıyor yavaş yavaş. Bu aşamada artık e, limonunun sirkesini işte neyle yapacaksanız e, dökebilirsiniz içine. Heh. Ve kaynatacaksınız. Bu kaynadıkça da e, toparlanacak, peynir olacak. Tamam. Hani şey yapmayın, aha şimdi olmadı diye. E, kaynadıkça kaynadıkça toplanıp toplanıp e, peynir haline gelecek. Ve onu sonra süzeceğiz. Bir kaseye soğuk su koydum. Tülbentimi indirdim içine. Bu peynirleşti mi e, direkt bak yavaş yavaş oluyor. E, direkt ben oranın içinde süzeceğim. Ben bir altını kısayım da aşar maşar önümde neme lazım. Heh, yediye getirdim. Ee, dediğim gibi sıvı krema falan mecbur değilsiniz. Sadece sütle de yapabilirsiniz. Ben hani e, biraz yağlı peynir falan sevdiğim için kendime onları kattım. Ama evinizde yoksa e, katmayabilirsiniz. Tamam. Hadi bakalım bir şöyle bir kaynatacağım böyle. Size göstereceğim sonra. Zeynep'cim de istemiş tam tarifini, ben de bir yoruma yazdım. Ee, video çekiyorum şu an diye. O da tam tarif istemiş yazdık peynirin.
Açtım.
Evet kızlar bakın. Gitgide çoğaldı. Sabırlı olun ve dikkat edin. Ara ara sürekli karıştırın, dibine tutmasın.
Tabii çöker, peynir çöküyor işte.
Ya bak sen dedin ki işte yapmayacağım, bak yaptım.
Çörek.
Çörek otu onu süzürken, süzerken katacağım.
Lütfen çörek otu da at.
Ya atacağım işte.
Ben bayılıyorum çörek otlu peynire. Tuzu da iyi olsun.
Sana çörek otu, tuz da katacağım, çörek otu da katacağım.
Ha. Sen hep beğenirsen ben hep getiririm süt, sen bak peynir yap. Ama çörek otlu bak. Yaylanın markasını aldık. Ben söylerim abi, marka markadır. Bak Erzincan tulum çok güzel diyor.
O çok güzel, onun tadı güzel.
On numara. Yayla var ya, açıyorsun koyun kokuyor.
O tulum peynirini bilmiyorum, tereyağı falan da aslında bu peynire tereyağı neyim de katıyorlar da ben hiç yapmadığım için e, bilmiyorum. Eğer yapan yapan varsa yazın.
Aslında katman lazım.
Şurada tereyağı direkt buraya mı katıyorsunuz? Acaba peynir olduktan sonra içine mi yoğuruyorsunuz böyle?
Bence içine katıyorlar.
Vallahi ben sıvı krema koydum yağlı olsun diye.
Tabii. Ama tereyağı peynir olduktan sonra katılmaz. Ben ebemgilde de görüyordum rahmetli de.
Nasıl yapıyorlar?
Böyle işte hep her şeyi böyle olurken yapıyorlar.
İçine atayım mı?
Her şeyi kaynarken yapıyorlar, sonra süzüyorlar şeyde.
Bir şey olursa sorumlusun.
Şu, şu var ya şu bez.
He.
Değil mi? Onu da süzeceksin değil mi içinden?
Ben,
Ha, aynısını yapıyorlardı. Asıyorlardı ağaca. O süzülüyordu birkaç gün.
ben üstüne ağırlık koydum.
Bence sanmıyorum sonradan tereyağı atılacak.
Tereyağı her zaman içine atılır.
Vallahi kızlar böyle bir kaşık kadar koyuyorum.
Bir şey olmaz, ne olacak, zarar mı gelecek? Ama böyle, bence böyle. Çünkü hiçbir zaman süzerken bir şey attıklarını görmedim.
Vallahi. Birazdan süzeceğim.
Tek şeyi gördüm.
Tereyağısı erisin.
Lafını kestim ballan. Tek kuruduğunda hani kuruttular ya.
He.
Çörek otu serpeliyordu içine.
Onu biliyorum.
Basıyordu ağzını, kapatıyordu. Yani kat kat yapıyordu çörek otu.
Şu peyniri e, kıza size onu da göstereceğim. Peynir olsun böyle dilimleyip kesebilir. İsterseniz çökelek haline getirirsiniz. Ama ben böyle kalıp şekline getiriyorum. Dilimliyorum böyle mozzarella gibi güzel oluyor. Artı o peyniri yani bunu tavada kızartabilirsiniz. Et yemeklerinizin, makarnalarınızın yanına kızarmış e, peynir olarak e, yapabilirsiniz.
Aynen.
Çünkü şey olmuyor.
Bak yağlı peynir oldu. Niye boşuna peynir şeylerin üstünde yağ oluyor?
E şimdi bunu süzersem yağı boşa gitmeyecek mi ya akıllı?
Yağ niye süzüyor? Yağ karışıyor peynire.
E aşkım bunu süzeceğim ya suyunu.
Yağ peynire karışacak şimdi.
Vallahi inşallah doğru yaptık.
Ama yağ şimdi peynire karışacak. Yağ içinde şey olacak, yapışacak peynire.
Yapışır mı diyorsun?
Tabii yapışır. Su, su, su sonuçta.
He.
Peynir yani, yağ değil ki, sadece su değil ki.
Yani. Bak tamam aslında süzüldü, süzülmesi gerek.
Ha bak peynir.
İşte bir sürü sütten azıcık çıkıyor. Yapacak bir şey yok.
İşte adamlar eski sütlerden yapıyorlar zaten.
Olsun ama yetiyor. E, onu kaç litre yapıyorlar? on beş yirmi litre alıyor.
Bazıları da iyice şey olmuş, tam kokmaya yüz tutmuş sütten yapıyorlar.
Öyle yapıyorlar işte.
İyice şeyli peynir oluyor, küflü peynir. Sağlık Bakanlığı geçen kızdı ya.
Şey, zaten bozulmuş süt, bozulmuş yoğurt.
Bu peynirler kokmuş diyor.
<laughs>
Adam da gülüyor arkadan. Yıllardır kültür peynire bu. Şey, küflü peynir.
Yani kokar mı?
Niye kokmuş olsun kardeşim? Koyuyorlar yeni bir bakanı bilmiyor.
O ne kadar pahalı biliyor musun?
Anlamıyor işte peynir niye kokuyor diyor.
Yememiş işte hayatını.
Ama onun özelliği o, antioksidan özelliği var.
Yok, o çok sağlıklı.
Antibiyotik. Tabii sağlıklı küflü peynir.
Valla kızların başı döndü peynir göre göre ama konuşuyoruz ne yapayım, eşabım yok.
Tamam.
Kızlar iki dakika daha dursun bak iyice bak.
Bak oh gördün yağ karıştı. Niye yağ çıksın?
Ee, iyice şey oldu toparlansın ondan sonra süzelim.
İyice yağ bir karışsın şeye de peynire. Bak karıştı. Sapsarı oldu.
Evet.
Ya akıl işte. Çünkü ben bildiğim kadarıyla torbanın içine asla.
Ya ben işte e, Gülük ebe koyu yapıyorlardı da ben bilmiyorum işte hiç hatırlamıyorum ki nasıl yapıyordu.
Hayır. Torbaya giren peynir hazırlanmış peynirdir oraya süzülen peynir.
He.
Hani ekstradan yağ nasıl yoğuracaksın içinde? E o zaman ağzına balçık balçık gelir tereyağı.
Vallahi.
Erimesi lazım. Bak benim dediğim gibi.
Google amca öyle dedi kızlar. Biz de Google amcaya uyduk.
Ya ben yok ben yarım yamalak bildiğim kadarıyla ebemgilden.
Ama güzel görünüyor şimdi de.
Bak şimdi de sapsarı oldu değil mi?
He, yağlı oldu işte.
Rengi değişti. Yağlı peynir oldu işte. Sonra da nasıl koyacaksın? Narin de diyor ki yoğurayım. İçine koyayım. Öyle olmaz.
E sanki Narin peynir ustası. Narin nerede bilsin yazlık burada büyümüş.
Kapatıyorum.
Dur kızlar süzeceğiz birazdan. Kapat şimdi. Hı.
Tamam.
Açık mı kızlar? Bakın şu an tam istediğim kıvam. Bu. Bu kadar güzelce yoğunlaşırsa şu berrak suyu da görürseniz sarı su. Bakın şurada kameracı göster.
Bak.
Heh, bu nedir? Tamamdır diyor. Diyor ki artık he, e, torak diyor ki peynir diyor.
Evet, ayrılmış artık süt.
Aa, Nare Hanım diyor artık beni götür de süz. Öyle diyor kızlar, tamam mı?
Suyla şey ayrıldı diyorsun değil mi? Hayvandan çıkan süt.
He, aynen su, bak ayrıldı.
Yok aks.
Ayrıldıkça da sütten süt böyle oluyor.
Sütten çıkıyor değil mi bu su?
Bunu da dökmüyorlar aslında. Ee, istersen içecek yapıyorlar, molke ya da hamura falan katıyorlar.
Oo, onu
Heh.
aslında buzluğa koyabilirsin.
Altını aynen atabilirsin.
Poşetlere koy.
Hamurlara güzel oluyor.
Soğuyunca.
Heh, hadi şimdi süzeceğiz.
Peynir suyu içeri de gördüm ben. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha dur şey süzgeç de altına koyayım da.
Aman yine bu şeyi de patlatma ya. Ocağı da. Kimse yok bak yapacak bu sefer. Herkes tatilde.
Şunu bir çıkartalım. Şu şekilde süzüyoruz hemen. Bismillah.
Şuraya su dökeyim mi altına?
Dur şöyle biraz yapayım.
Dur.
Şu ucu tutsana. Tut tut tut.
Ay.
Korkma.
Neyi korkma? Sıcak. Oo, bir sürü çıktı ya.
Ee, bir sürü
Ne kadar çıkacak işte. Bir, bir buçuk iki kilo peynir çıktı vallahi. İki kilo vardır rahat orada.
vardır.
Oo, tamam bundan sonra peynir almıyorum. Hiçbir yerden peynir almıyorum.
<laughs> O ayrı, bu ayrı.
Yok. Ben sen bunu ben biliyorum beğenirim. Tereyağı da attım, tuz da koy.
Biraz soğuk suya koyacağız kızlar.
Çörek otu at. Oo, ev peynir işte daha ne istiyorsun? Sen bunu aslında sana şey getirsem bas bunları diyeceğim de yapabilir miyim bilmiyorum.
Ben anlamam.
Çökelek basacağım bir şey yok ki.
O kadar ben o şey etme, ben o kadarını anlamıyorum.
E ne olmuş küçük çökeleklere iki üç tane bas şöyle. Balkona ters çevir koy.
Şöyle hemen e, bu aşamada da
Ha?
çörek otusunu şöyle iyi mi?
Fazla dökme acır.
Yeter bu kadar.
Tamam tamam acıtır öyle fazla dökme.
Heh, bir de tuzunu da dökelim.
O yeter içinde tek tek görünse yeter kokusu gelsin.
He, sen dedin işte.
Yo ben seviyorum çörek otu.
Şöyle de tuzunu da atalım yeter.
My God.
Çok da tuz yapmayak. Ha?
At at at.
Yok, valla tuz olursa karışmam kızlar, az şahit.
Tamam. Yok kız peynir tuzlu olsa ne olacak? Peynir sonuçta.
Peynir tuzlu olun da yenilmiyor.
Yenir yenir. Ha, çörek otu çok bile var. Ha, tamam o tam ayarında atmışsın. Çok attın ya da şey oluyor bozuyor acıyor.
Aynen şunu güzelce karıştırıyoruz. Üstüne e, sert bir şey indireceğiz ki şey yapsın. Adı neydi? Suyunu süzsün diye.
Aynen. Oo, tam vallahi çökelek oldu işte.
Valla güzel yağlı peynir oldu ha.
Ham, ham çökelek.
Ham çökelek diyor ya.
He. He. Her tarafına geldi mi çörek otu? Geldi. Ha bak geldi. Her tarafında gözüküyor siyah siyah.
Ay bir sıcak. Bak şimdi, şimdi bunu böyle bükeceksiniz.
Biraz soğusun. Taş koyacağım üzerine.
He.
Bizim orada şey koyuyorlardı üstlerine. Cingidaş.
Taşmış.
Suyu süzülüyordu öyle.
Üstüne ağırlık su doldurup üstüne indireceğim.
He işte. Aynı şey işte. Ağırlık. Tamam.
Tamam, doldurdum üstüne. Şöylece dursun. Bugün süzülecek, yarın da dolaba alırız. Hadi bakalım. Tamam.
İyi, kızlar şu dama girişeceğim. Her şeyi birbirine karıştırdım. Buralara döktüm bile. Şimdi bunların hepsini çıkartıyoruz. Güzelce düzenleyip yeniden yerleştiriyorum.
Bir de ben yardım ediyorum.
Vallahi nerelere dönüş? Şu sepetlerimi indireceğim. Şişelerim var, turşuluk, onlar yıkanacak.
Ben yardım ediyorum mu?
Sen de yardım ediyorsun. Evet, Azat da yardım ediyor.
Ama ama ilk önce kostümler hangi çantada onu söyle.
Ee, senin ruksakında.
Nike mi Spiderman mi?
Spiderman'de herhalde.
Ya da Nike.
Bilmiyorum ikisine bak. E, biliyorsan niye soruyorsun yavrum evladım? Ben bir şurayı halledeyim kızlar. Çok işim var yine bugün ya. Burayı da bitirdim mi rahatlıyorum. Ay yandım burada cay cay şeyde çalışıyor kurutma. Şundan işleri tüm boşalttım, silindi, yıkandılar. Geri koydum şuraya şişelerimi falan. Bu arada da epey bir zaman geçiyor. Heh, şimdi tertemiz oldu geri orası. Bakayım hemen e, şu yiyecek tarafını da düzelteyim, çıkayım buradan yemek yapacağım. Evet kızlar çok şükür bitti. Tabii ne yapacaksınız ki yerden aynı yerinden <laughs> çıkardım. Düzeltip koyuyorsunuz değil mi Azat? Şöyle güzelce temizledim.
A- ama anne, abim İstanbul'a gitti ya o zaman.
Hey. Hey, ne? Şöyle biraz yerleştirdim işte.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. <laughs> Olduğu kadar. Ne yapayım ben değil mi Azat'ım? Şu tarafta da zaten şişelerim, ilaçlarım işte böyle.
Ama ben ara şehri gösterme, ara şey olmaz.
Yer yok. Dediğim gibi ne kadar... Dur bir dur. Dur oğlum. Ee, dediğim gibi yani ne kadar toplasak da dar işte. Oraları yine indirdim, yıkayıp yerleştirdim. Kurutma çalışıyor. Ondan sonra şimdi ne yapacağız Azat'ım?
Karpuz.
Karpuz keseceğim Azat'a. Dün aldığımız karpuzu bir keselim. Hani bakalım içinde ne çıktı. Değil mi?
Hangi renk çıkarsa ama arkadaşlar siz de bakın hangi renk.
Evet, onları da gösteririz. Ya keşke güzel büyük bir evimiz olsa da değil mi? Şu kocaman bir dam olsa, o çocuk odası kadar bir yerimiz olsa Ardiye'de.
Keş.
Ne güzel olurdu ortada bir masası olsa.
Ama anne bunların hepsini çeker.
Neyse hayal kuruyoruz. Hayal hayaldir.
Ama anne bunların hepsini çekersek kocaman olacak damımız.
Hey. E ama işte onları nereye koyacağız? Azadım çok kişiyiz ve eşya yer sığmıyor.
İçeri Mustafa.
Mutfağa da koyamayız. Hadi bakalım. Evet kızlar karpuzumuzu kestik. Çok güzel çıktı değil mi Azat?
Der misiniz?
Bakar mısınız Azat bile kemiriyor. Çok güzel lezzetli bir karpuz çıktı. Değil mi Azat? İyi baba seçti. Kötü çıksaydı babaya kızardık. <laughs> İyi çıktı diye aferin diyoruz. Hadi bakalım şunu doğrayayım da biraz yesin ve hemen yemek üstüne verim. Kız titreme girdi bana. Vallahi yoruldum sabahtan beri. Biraz kanat vardı. Ondan iki üç patates e, tavada yapayım da yiyelim Azat'la. Can yok, Salzburg'a gitti. Berfe'nin kocasının yanına gitti iş yerine. O orada yer döner zaten. Bak hemen bir tavuklar önce biraz kızartayım. Sonra da patates döküm üstüne. Şu hızlı kapağı kapatayım da hemen pişti da. E, şu ocağımızda orada şey oluyor maalesef. Yoğurt var üstünde. Onu alamam şimdi. Bir de onun üç saati var. Ondan güzel üstünü kızarırdık fırın gibi de.
Şöyle bir kızartayım bunları önce. Kanatlar hazır kızardı. Şöyle doğramış olduğum domates, aman, patates, domates, biber, bir tane çili. Onları da şöyle bir üstüne döküyorum. Su katmıyoruz ablalarım. Bu şekilde kapağını kapatacağım. Hadi bakalım yemeğimiz pişsin. Ben de devam oraları toplayayım. Evet kızlar yemek pişti. E, altını da kapattım. Hemen bir bakayım pişmiş mi? Zaten hamur gibi olmuştur. Biliyorsunuz ben bu tür yemeklerde salça kullanmıyorum. Derler ki yemeğe bembeyaz. Bakın. Ee, kanatlara bakalım. Oo. Bak hiç su koymadık, gördünüz mü? Nasıl sulandı. Oha, bu kadar su nereden çıktı? Gerçekten şoktayım. Nereden çıktı bu su kız? Anam. Hadi gidelim yemeğe. Dediğim gibi ocak boş olsaydı kızlar üstünü böyle nar gibi kızartırdık. Tavuk bile haşladı çıkmış. Kız çok kaynatmışım anam. iki üç dakika sonra altını kapatacaktım, unuttum. Temizlik yapıyordum diye. Neyse. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Hiç öyle yağ falan koymadım Azat. Sağlıklı pişirdim. Şuna bakar geri soyulmuş. Allah'ım içeri soğuk ki.
Hayır.
Evet kızlar şu şekilde bir tabağa aldım. Acayip güzel görünüyor. Çok da lezzetli değil mi Azat'ım? Bol bol sulu sulu. Hadi yiyelim.
Yemek bitince aşağı inersen siz
Çöp atmaya gidersek oynarsın azıcık.
ama orada görüşürüz.
Ve inşallah. Şunu da kapatalım. Viş. Kız neredeydi sıfır? Şimdi çekelim. Şimdi yavaşça şunu alayım. Kızlar şöyle şeyinden çıkardım, tenceresinden. Ee, şurada biraz bir ilk e, şey sıcaklığı gitsin, tencere sıcaklığı. Buzdolabına indireceğim. İki gün sonra da açarım. Çünkü ben iki gün bekletiyorum mutlaka ama tutmuş yoğurdum yani. Bakın. Taş gibi olmuş. Çünkü zedelemeyelim, böyle yavaşça e, dinlensin dışarıda. Ben de bu vlogu böyle kapatıyorum kızlar. Sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın. Vallahi bugün çok haşladım çıktım. <laughs> Odam beni çok uğraştırdı. Ee, hiç beni de göremediniz. Artık hakkınızı helal edin vallahi kız. Ne yapayım bari yarın bakarız. Kendimize uzun uzun konuşuruz, çekeriz değil mi? He vallahi hiç fırsatım yok. Yorumlara da bakamıyorum. Hani beni öldürdünüz mü, gömdünüz mü, ne yaptınız beni bilmiyorum. Hiç doğru dürüst girip de bakamıyorum da. Neyse her ne yaptıysanız ee, bir şey demiyorum artık. Ne diyeyim.
Kararı size bırakıyorum, değil mi? Hükmü size bırakıyorum. Asıyor musunuz, kesiyor musunuz, seviyor musunuz? Haydi bakalım. Allah'a emanetsiniz. Birbirinizin kalbini de kırmıyoruz. Hayat kısa. Güzelce dilediğiniz gibi yaşayın. Hadi bakalım.